Şunu anlıyoruz. Dubai'de Golden Visa sahibi olursam ben burada kendim gelmesem bile kira geliri getiren bir gayrimenkul alabiliyorum. Bu kira geliriyle birlikte istediğim zaman kendim gelip kendim konaklayabiliyorum. Bir banka hesabı açabiliyorum yurt dışında. Yurt dışı çıkış harcından muafiyet duyuyorum.
Evet.
Bunun dışında tüm dünyadaki işlemlerim için Türkiye dışında bir bankacılık sisteminde içine girmiş oluyorum.
Doğru.
Böylece buradaki, yani dünyada kabul görmüş bir uluslararası bankacılık sisteminin içerisinde buradan Amerikan borsasında da yatırım yapabilirim. Buradaki e, kripto varlıklara, kripto yatırımları da yapabilirim.
Doğru.
Bütün bunların hepsi de yasal çerçevenin içerisinde benim bir buradaki oturum kartımla, yani burada birçok yerde geçerli olmayan bazı ödeme sistemlerine ulaşabilirim. İleride bir gün şirket kurmak istersem çok rahat bir şekilde şirket kurarım. Bir finansal tarihçem olmuş olur başka bir ülkede.
Doğru.
Bu anlamda benim için iyi bir B planına benziyor.
Doğru.